Selamünaleyküm. Ee, Medine Fidancılık müşterilerim ve kıymetli izleyiciler. Ee, şu an hangi tarihte söyleyeyim? Ee, söyleyelim. Ee, iki bin yirmi Haziran ayındayız. iki bin yirmi Haziran ayındayız. Görüyorsunuz ee, bizim on üç yaşındaki ağaçlarımızın son durumu bu. Yan yana dikmiştik. Ee, maşallah taze filizler atmış. Yan yana onlarca ağaç olmasına rağmen hepsi de firesiz, firesiz e, yaprak açmış. Allah'ın izniyle hepsi de tutmuş. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz gövdeleri yan yana bir sürü ağaç diktik bunların yan yana. Yani müşterilerimizin içi rahat olsun. Bizden aldıkları on üç yaşında, on yaşında olan ağaçlar çok rahatlıkla tutuyor. Hiçbir şekilde korkmalarına gerek yok. Bunlar bakın hepsi yeni yeni filiz açmış. Hemen diğer tarafa da bakalım. Diğer tarafa da bakalım. Diğer taraftakiler zaten fıstık vermiş. Fıstık toplayabiliriz kanallardan yani. Hemen gösterelim. Evet. Görüyorsunuz burada. Evet, fıstık tutanları da göstereyim hemen. Görüyorsunuz kanallarda fıstık var. Allah'ın izniyle kanallardan fıstık toplayacağız. Görüyorsunuz buradan ağaçlarımızı. Evet. Kanallarda fıstık var. Evet. Bakın üzerinde fıstık var, görüyorsunuz. Allah'ın izniyle çok da güzel tutuyor bunlar. Evet. Görüyorsunuz hepsi capcanlı ağaçlarımız. Maşallah. Hmm, şimdi de kalem bile var. Yani buradan kalem bile toplayabiliriz. Evet. Kalem bile var üzerinde maşallah. Evet, aynen. Yani işte bu ağaçlar, büyük ağaçlar tutar mı tutmaz mı tartışmaları nasıl son noktayı bu her zaman koymuşuz, yine de koyuyoruz. Her zaman tuttuğunu söylemişiz. Allah izniyle tutuyor. Bir sıkıntı yok, görüyorsunuz.
Hepsi de neredeyse yeşermiş. Tek tük var tabii. Bu arada kuruyan ufak tefek kuruyanlar var ama geneli tutmuş. Geneli yeşil. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Hepsi de yeşermiş. Ee, tek tük kuruyanlar onlar e, kökleri dışarıda kalanlardır. Dikkat, bizim işçiler dikkatlice koymamışlar yani şey. Gömerken dikkat etme, tam dikkat etmemişler. Biraz açıkta bırakmışlar. Görüyorsunuz izleyici, sayın kıymetli izleyicilerim. Yan yana bakın bahçede kanallarda fıstık topluyoruz. Buradan kanallarda fıstık var. Yani gönlünüz rahat olsun. on yaşındaki ağaçlarımız, on üç yaşındaki ağaçlarımız, on beş yaşındaki ağaçlarımız, yirmi yaşındaki ağaçlar hepsi tutuyor. Korkusuzca alabilirsiniz ağaçlarımızı. Allah'a emanet olun.